Melo arı kovanın en çalışkan arılarından biriydi. Her gün çiçeklerden nektar toplar, bal yapmak için kovana geri dönerdi. Ama bir sabah büyük bal kavanozunun boş olduğunu fark etti. "Balımız kaybolmuş," diye telaşlandı. Hemen en yakın arkadaşları Toto Kaplumbağa ve Fifi Sincap'tan yardım istedi. Toto Kaplumbağa dikkatlice etrafa baktı ve izleri takip etmeye karar verdi. Fifi Sincap ise ağaçların tepesine tırmanarak balın izini aradı. Bir süre sonra küçük bir ayıcık olan Miso'nun yanlışlıkla kovandaki balı döktüğünü fark ettiler. Miso üzgün bir şekilde, "Özür dilerim, yanlışlıkla devirdim ama nasıl temizleyeceğimi bilemedim," dedi. Melo arı gülümsedi ve "Önemli değil Miso, ama bir dahaki sefere yardım istersen birlikte hallederiz," dedi. Hep birlikte çiçeklerden yeni nektar topladılar ve kovandaki balı tekrar doldurdular. O günden sonra Melo arı ve arkadaşları bir sorunu çözmek için birlikte çalışmanın her zaman en iyi yol olduğunu öğrendi.